Yüzsüze bak ya. Burnumuzun dibine kadar gelip dükkan açtı.
Niye şaşırdın oğlum sen? Adamın ayağına kadar gidip para istemişsin. E, o da yüz buldu tabii.
Söz vermişti bana.
Oğlum sen o adamın sözüne inandın mı gerçekten? Bana ne sözler vermişti zamanında. Neyse şimdi tam olan oldu artık. Bu da şey değil yani, dükkan falan da umurumda değil benim yani. Biz seni doktora götürmemiz lazım hemen.
Benim umurumda. Bunca yılın emeği var. Ne yapacağız? Yedirecek miyiz o herife?
Vallahi yemişler işte. Bizim özel tarifimizi de almışlar. Resmen dükkanımızın özgünlüğünün üstüne gölge düşürdüler.
Hadi onlar almışlar. Ya bizim bu mahallelinin üstünde hiç mi yani hakkımız yokmuş ya?
Ablam, ne diyorum sana? Resmen intikam alır gibi fiyatlarını bizimkilerin altına çekmişler. Hayır bu sabotaj değil de ne acaba şimdi? Ay pardon canım.
Gülendam doğru söylüyor. Bizim yeni bir tarif yaratmamız lazım.
Kim? Ben mi dedim?
Öyle bir tarif yaratacağız ki bütün millet üç öğün onu yemek isteyecek. Onu da çalacak değiller ya.
Evet, evet. Ben de tam olarak böyle dedim.
Oğlum iyi de yani kolay mı onu yaratmak yani? Sonuçta bu tarif bizim ailemizin yıllarca yani geleneğiyle, tecrübesiyle oluşturduğu bir sır. Yani nasıl yapacağız onu yani? Hadi sen iyi olsan neyse.
Ben en az benim kadar iyi olan birisini tanıyorum.
Kim? Ben mi?
Şimdi biraz kimyon, biraz yeni bahar. Şimdi yemeğin sırrı tadından öte ölçüsündedir. Hani öyle ölçü hani çay kaşığıyla tatlı kaşığıyla olmaz. İnsanın içinden gelir. Hani derler ya, insanın elinin tadı vardır diye. İşte o insanın içinden geçip gelendir.
Ablam, aslında ben de evde tam olarak böyle yapıyorum biliyor musun?
Oğlum şu bakır tası ver bakayım sen bana. Şimdi bunları güzelce bunun içine boşaltacağız.
Şimdi bunlar ateşte böyle iyice yağlarını, kokularını bırakacak. Şimdi asıl sırlarım burada. Şimdi biraz havlucan, biraz zencefil ve olmazsa olmazı bizim oranın safranı. Ama azıcık. Şimdi bunlar bir de böyle etle ve taze sebzelerle karıştırlar mı? İşte asıl mucize orada ortaya çıkacak.
Hmm. Hmm.
Ay ablam çok güzel ya.
Ya inanılmaz olmuş, inanılmaz olmuş. Bir dakika. Madem bu kimsede olmayan orijinal bir lezzet, buna bizim isim bulmamız şart. İsim bulmamız lazım ya.
Ee, tamam. Ee, ablam buldum. <clears throat> İsmi Nadide-i Endam. Çok narsist mi oldu? Hı, tamam. Ee, o zaman şey... Nadide-i Antep. Ha?
Yok.
Yok.
Şovenist oldu değil mi? Ee, buldum. Tamam bu, bu çok iyi. Nadide-i Çeşni.
Şu nadide kelimesini hayatımızdan çıkarsak mı? Çok zorlama oluyor da.
Ee, çeşni iyi ama değil mi? Ha, o zaman Çeşni Naz. Hah, buldum. Çeşni Naz.
Gülendam.
Ah.
Vallahi Güllü ben beğendim. Helal olsun sana. Olur.
Adını ben koydum.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Ya sen nasıl bir kadınsın? Çok güzel olmuş.
Şifa olsun.
Yalnız ben bunun hepsini yerim.
Ye ye, yiğidim.
Ha.
Hepsini ağzına at. Kolun da kırık zaten.